Görmen o kadar doğal ki. Bilinç dışındaki anıların harekete geçmiş.
Aman doktorum, ana karnındaki bebeğin anısı mı olurmuş?
Olmaz mı? Bir bebek ana rahmine düştüğü andan itibaren annesinin hissettiklerini hisseder. Sen de annenin yaşadıklarını hissetmişsin onunla beraber.
E, o zaman benim bu hastane sevgim de o yüzden olabilir mi? Hani durmadan hastaneye taşınıyorum ya böyle hasta olup.
Ben ne yapacağım anne?
Evet.
Yani annem bana hamileyken en güzel günlerini hastanede geçirmiş.
Ne otomadın abla?
O yüzden seviyor olabilir miyim hastaneyi?
Ne otomadın abla?
Kesinlikle bravo sana.
Ne otomadın?
O kadar güzel bir bağlantı yakaladın ki.
Ne otomadın abla?
Ama anlatmadın hiç o hastane günlerini.
Otur.
Ay doğru ya. Zaten tam da orada kalmıştık.
Ya ben ödeme yapıyorum ya.
Annem kanayınca sonra yere yığıldı.
Ben ödeme yapıyorum, otur be. Ben ödeme yapıyorum, sus. Abla ben ödeme yapıyorum, otur. Otur.